Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Goblin Mine Airdrop oyununu inceleyeceğiz. Burada amaç arkadaşlar, diğer oyunlarda da olduğu gibi Jaxio, Hamster Kombat tarzı oyunlarda olduğu gibi saatlik kazancınızı yükseltmek olacak. Onun için ilk önce Miners kısmından birazcık yükseltme yapıp şöyle saatlik kazancımızı arttırmamız gerekiyor. Ondan sonra o zaten otomatik kazım yapacak bu arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Sırayla almanız gerekiyor. 1, 2, 3 şeklinde. Neyse, gelelim arkadaşlar. Şimdi ana sayfaya tekrar dönüyorsunuz ve otomatik kazım yapmaya başlıyor zaten. Buradan Miners kısmından yükseltmeleri yapıyorsunuz. Tek tek yapıyorsunuz arkadaşlar. Peki oyuna girdiğinizde nasıl yüksek bir coin'le başlayabilirsiniz? Günlük check-in var. Günlük check-in yapmanız gerekiyor. Şöyle arkadaşlar tıklayın. Connecting size ödül 10.000 para veriyor. Buradan da görevleri yaptığınız zaman çok güzel paralar alabiliyorsunuz. Bu benim oyun hesabım değil. Kendi oynadığım hesap değil. Size göstermek için ben bu oyunu başka bir hesaptan giriş yaptım. Şöyle arkadaşlar. Mesela diyelim ki Telegram kanalına abone ol. Go. Katıl diyelim arkadaşlar. Şimdi size 10.000 puan daha veriyor bunu yaptığınızda. Gerçekten çok güzel bir oyun. Yakınlarda muhteşem bir oyun olacak. Direkt gümüş mod açılacak arkadaşlar ve gümüş kazandığımız paraları tona çevirebileceğiz direkt. Exchange kısmından. O kısımda şurada hemen otur kısmında Exchange yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1 milyon gümüş goblin parası 2 ton yapıyor. Bu çok güzel bir şey. Gerçekten çok güzel, çok değerli bir oyun olacak yakında. Şimdiden oyuna girip kasmanızı tavsiye ederim. Referans kasmanızı tavsiye ederim size. Gerçekten çok güzel bir oyun olacak. Referans önemli bu oyunda arkadaşlar. Referans kasabildiğiniz kadar kasın yani bu oyunda. Böyle şöyle bir şey var. Mesela bu oyunun birinci leveli gibi düşünün. Buradaki saatlik kazanç da birikiyor. Ve toplam 8 bölümü var. Hepsinde aynı şekilde saatlik kazancını arttırıp daha fazla bronz, gümüş, goblin parası kazanabileceksiniz ve çok fazla yüksek ton kazançları elde edebileceksiniz arkadaşlar. Ve oyunda şöyle güzel bir şey de var. Kartlar kısmında arkadaşlar en alt kısımda otomatik toplama var. Yani robot. Siz oyuna girmeseniz bile bu robot sayesinde otomatik toplama yapabileceksiniz. Bu da çok güzel bir rahatlık. Çok güzel bir olay.
Herkese bu oyunu tavsiye ediyorum. Tabii ki o otomatik toplamayı almak için 3 milyon coin istiyor arkadaşlar. Onu da biriktirmek için yaklaşık bir 10-15 gün oynamanız lazım. Birazcık saatlik kazancınızı arttırmanız lazım. Günlük ödülleri alabilirsiniz arkadaşlar check-in yaparak. Demin gösterdiğim gibi bu kısımdan diğer ödülleri de alabiliyorsunuz. Tekrar göstereyim. Buradan yaklaşık 100.000 puan alabiliyorsunuz ve hesabınızı hemen çok hızlı şekilde kasmaya başlayabiliyorsunuz. Referanslar çok önemli. Referanslardan çok güzel gelirler elde edebiliyorsunuz. <clears throat> Referans ve arkadaşlar saatlik kazanç şu an çok önemli bu oyunda. Referans, saatlik kazanç ve şunu da göstereyim. Bunları arkadaşlar, bunların hepsini alarak son level yapın. Max level yapın. Bu şekilde alın arkadaşlar. Max level yapın hepsini. Saatlik kazancınızı yükseltmeye bakın. Hepsini tamamen max level'e getirin. Ben o şekilde yaptım. Referans sayınızı da güzel bir sayıya çıkartın. Benim şu an 40 referansım var oyunda. Bu size göstermek için oynadığım hesap. Ve oyunda referans yarışı diye bir şey var arkadaşlar. Eğer güzel bir referans sayınız olursa ödül de alabiliyorsunuz. Oyunun yol haritası da belli. Açıklanmış şekilde burada. Kazandığınız paraları tona dönüştürebileceksiniz ve ayrıyetten de airdrop da yapacak bu oyun. Çok güzel bir airdrop da yapacak. Tekrar dedim diyebilirim. Yol haritası da belli arkadaşlar. Hemen göstereyim. Oyunun yol haritası belli. Videoyu beğenip kanala abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Ve yorumlar kısmına referans bulmanızı kolaylaştırmak için çok güzel bir grup bıraktım. Benim grubum arkadaşlar. O gruba da tıklayıp Telegram grubuna gelebilirsiniz. Goblin Airdrop oyununu da yorumlara bırakıyorum. Oynamak isteyenler linkten oyuna girebilirler. Herkese iyi bir gün diliyorum.